Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Bugün sizlerle Elif Sare ile ve ben maç yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün köydeyiz, maç yapıyoruz. Çimlerin üstünde hem de.
Şöyle bir maç.
Çimler yiyor. Bir tap yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bizi izleyin hemen. Zayıfın beni elbette.
Abone olmayı unutmayın de.
Abone, abone, abone olmayı unutmayın. Bak.
Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Elif Sare'yi nasıl yeneceğimi göstereceğim size. <laughs> Değil mi Elif Sare?
Evet.
<laughs> Elif Sare de böyle işte. Başlıyorum. Hadi Elif Sare başladım. Kaleleri göstermek isterdim ama gösteremiyorum. Çünkü başladı. Gol. Yes baby. Yes yes yes. Elimden hiçbir şey kurtulamaz. Aa, gol atacak bana. Ben elimden mi telefon? İşte pro pro proyum ben. Proyum ben pro. Hadi şimdi.
Hayır. Çimlere doğru. Ay.
Hadi sen alacaksın.
Tamam.
Tamam hadi sen, ben almaya gidiyorum. Sen telefonu tut, konuş biraz.
Arkadaşlar merhaba şu anda. Burayı bir göstereyim. Çimler. Çimleri göstereyim. Çimler. Çok güzel ama çok lezzetli. Ot yiyebiliriz aslında. Eşek hatta yiyebiliriz.
Arkadaşlar şimdi salıncak yarışı yapacağız ama